Evet, piyasanın çılgın çocukları, F T X ve Luna videosu bekleyen güzel kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bugün durumlar ne? F T T'de, Luna'da neden yükselişler geliyor? Neden yirmi dolara F T T'de çıkabiliriz? Neden Luna'da beş altı dolar hedeflerimiz var? Ne kadarlık almalısınız? Ne yapmalısınız? Durumlar ne? Bunları hızlı bir şekilde anlatacağım. Bizde boş laf yok dostlarım. Hızlı bir şekilde anlatıyorum. Öncelikle dostlarım F T X. Luna'da zaten hareket var, ona da geleceğiz ama en önemli olay aslında şu an F T X'te dostlarım, biliyorsunuz ki Trump'ın bir konuşması oldu. Bunu çok iyi dinlemenizi istiyorum. elli milyon kripto sahibinin velayet hakkı, yani diyor hakkınızı savunacağız diyor. Amerika'da elli milyonluk bir kitle var arkadaşlar ve bu kitlenin artık o kadar büyümesiyle bütün devlet başkanları, adaylar ne yaptı? Seçimlerden önce kriptoyu anlamaya başladı. Burada Amerika'nın en önemli kozu neydi? F T X'ti ve bunun F T T'si vardı. Biden ya da Trump ikisinden biri kripto yöneldiyse bu F T X dosyasını açacaktır. Ellerinde kozlar var. F T X olayı her an canlanabilir dostlarım. Burada Luna'da bunu gördük. Direkt davalar çözülmeye başladı. Davalar gündeme geldi. Birileri bir şeyleri hızlandırıyorlar. Çünkü Çinli borsaların elinde, Asyalı borsalarda yüzde doksan spot var. Bunu her zaman anlatıyorum. Spot hacminin hepsi Asya borsalarında dostlarım. İşte burada F T X olayına da el atabilirler. Şu an gerçekten şu grafiğin olduğu alan tekrardan işleniyor. Benim şu an F T T'deki en düşük beklentim dört ve beş dolarlara tekrardan çıkmamız. İnşallah çıkarız çünkü gerçekten zarardayız ama riskli bir altcoin. Trump'ın ya da Biden'ın bir anda bizleri F T X severleri ve F T T severleri desteklemesiyle beraber ben F T T'de direkt olarak bu dört beş dolar bantlarına geleceğimizi düşünüyorum. Trump'ın bu konuyu bırakmayacağı da çok belli dostlarım. Çünkü içeride Biden'a karşı büyük paraklama olayları var ve diğerleri var. İkisinden birinden açıklama gelebilir. Hatta Biden bu kozu vermemek için F T X davasına da el atabilir. Bir an önce açın ki dosyalar incelenmesin gibi bir açıklamada bulunabilir. Şu an varlıklar yirmi milyar dolar seviyesini geçti dostlarım. En son on yedi milyardı ve soller de satıldı. Açık arttırmada yüz dolara satıldı. İşte durumlar bunu gösteriyor. Ben bu seviyelerin almak isteyenler için olumlu ve güzel seviyeleri olduğunu düşünüyorum. bir buçuk dolarlara en kötü şu an düşebilir. Düşüşler gelirse bir buçuk, bir kırk beşlere kadar alınabileceğini, hatta bir altmışların bile uygun olduğunu düşünüyorum. Luna'da da aynı şekilde Trump ya da Biden spot borsaları tekrardan canlandırmak için Luna ve riskli varlıkları öne sürebilir ve tekrardan halkına güven verebilir. Bunu Türkiye'de B T C Türkiye'de Paribu gibi düşünebilirsiniz. B T C Türk ve Paribu battı.
Thodex battı. Türkiye'de kripto yok alan güven, Türk borsalarına olan güven yok dostlarım. Şu an Türkiye'de milyarlarca dolar, on milyar dolara yakın varlık borsalarda tutuluyor. Bizim nasıl Türkiye'de borsalara B T C Türkiye güven yoksa ve işlerini güzel yapamıyorsa bu şu an Coinbase için de geçerli ve diğer Amerikan borsaları için geçerli. Luna'dan ya da F T T'den bunu dostlarım ikisinden birinden vuracaklarmış gibi geliyor bana. Benim hislerim her zaman bu konuda doğru çıkıyor. İlk olarak bu ikisinden vurmasalar bile son olarak şunu söylemek istiyorum. F T T'de kısa vade hedefim şu: tekrardan iki dolarlık direnci kırması. En kötü ihtimalle şu an bile buradan yüzde kırkımızın olduğunu söyleyebilirim. Luna konusunda da videoyu uzun tutmamak için dava dosyalarını incelemeyeceğim ama o bundan sonraki videolarımızın konusu olacak. Bugünlük bu videoyu bitiriyorum. Birkaç bir aydır falan hızlı videolar atamıyordum. Tekrardan başladık. F T X ve Luna dosyasından başladık. Sıra Pepe ve Bonk'ta. Bir saat ya da iki saat içinde videolarımız gelir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.